Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili yengeç burçlarına özel kapattım. Yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarımız için Ekim ayına özel iş, para, kariyer falı olsun istedim. Dilerim ki gönlünüzden geçenler çıkar falınızda. Dilerim ki duymak istediklerimizi duyarız. Çünkü ben de bir yengeç burcuyum. O yüzden biliyorsunuz ki böyle kendi burcumu çekerken ekstra bir heyecanlanıyorum. Neler beni de bekliyor. Sabırsızlanıyorum açıkçası. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarımı görüyorsunuz. Enerjilerine çok güvendiğim kartlar bu kartlar. Fal yorumumdan sonra sizler için bir tane de melek kartı çekeceğiz. Mor mumumuzu yaktık. Biliyorsunuz ki mor parayı temsil eder. Parayı hayatımıza çeker. Dilerim ki Ekim ayı siz sevgili yengeçler için, herkes için olduğu gibi bereketli güzel bir ay olur inşallah diyerek herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanı açtım sevgili burçtaşlarım. Şöyle anlayın arkadaşlar, göz atsın istiyorum, fikir sahibi olsunlar istiyorum. Sonradan ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle elbette ki devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz, kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattımda videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşım sağlayarak kişisel danışmanlık da alabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yaparak hemen fala geçmek istiyorum. Şimdi biraz böyle karışık göründü ama yani ayrıntılara baktığımda en azından bir sıkıntı olmayacağını inşallah tabii ki Allah'ın izniyle söyleyebilirim. Hatta ve hatta şu anda içinde bulunduğunuz para sıkıntısı, iş sıkıntısı, kariyerle alakalı sıkıntılar varsa da bu ay inşallah bu sıkıntılar böyle oynak bir hale geliyor. Yani hayatınızda terk ediyor gibi görünüyor. İş anlamında, İş hayatında olan sevgili yengeçler, çalışma hayatında olan sevgili yengeçler biraz <laughs> daha fazla çalışacaklar gibi. Yani bir yengeç burcu olarak şu anda biraz açıkçası bir modum da düşmedi değil. Ama şöyle bir durum var. Şaka bir yana tabii ki sağlık olsun, tabii ki iş olsun da çalışalım yeter ki. Bir koşturma, böyle işte bir yoğunluk, iş yükümüzde biraz artış söz konusu olabilir ama tabii ki iş yükümüzdeki artışla beraber gelir seviyemizde biraz yükselecek gibi görünüyor. Örneğin bir yerde çalışıyorsanız bir personel alım yerine belki işvereniniz size o işi de sizin yapmanızı ama ekstra olarak da ücret almanızı teklif edebilir ya da aynı iş yerinde başka bir bölüme geçmeniz istenebilir. O bölüm belki sizi biraz daha meşguliyet anlamında meşgul eder ama dediğim gibi gelir de daha iyi olur. Çünkü burada memnuniyetsiz bir durumda yok. Yani evet çalışıyorsunuz, yoğunluğunuz biraz daha artıyor, sorumluluğunuz biraz daha artıyor ama bir memnuniyetsiz bir durum yok. Bu durum bize tabii ki gelirde de bir artışın olabileceğini söylüyor bu durumda. Bir hayal var, yapmak istediğiniz bir şey, bir proje, belki böyle bir farklı bir alanda bir proje olabilir. Yani hayallerinizle alakalı güzel adımlar atmanız için de müsait bir ay gibi görünüyor. Hani hobilerinizi mesleğe çevirebilirsiniz. Ekstra kendinize bir gelir kapısı açabilirsiniz. Bu hali hazırda çalışanlar için de geçerli. Çalışmayan sevgili yengeç burçları için de geçerli. Yeni bir atılım, yeni bir proje, dediğim gibi hayalini kurduğunuz uzun zamandır bir iş. Bu ay hani kesin %100 olur bu diyemiyorum. Çünkü biraz daha böyle sanki zamanı var ve biraz daha üzerinde yapılması gereken şeyler var gibi. Ama çok güzel adımlar atarsınız. Bunun yanı sıra bakın bir bereket durumu var. Yani bir akış var hayatınızda para anlamında. Böyle ummadığınız fırsatlar gerçekten karşınıza çıkabilir. Ummadığınız kapılar açılabilir. Ama bunun üzerinde ciddi bir göz de var. Haberiniz ve bilginiz olsun sevgili yengeçler. Yani şunu demek istemiyorum. Paranızda birilerinin gözü var. İşte ya bazılarınız için elbette ki bu da söz konusu olabilir ama şöyle bir durum. Yani sizin atacağınız adımlar, belki projeleriniz birilerinin nazarına gelebilir. Hani kötü niyetle de olmak zorunda değil. Ama böyle bir durumda var. Para akışınızdaki yükseliş birilerinin gözüne gelecek gibi görünüyor. O yüzden enerjinizi de lütfen yüksek tutmaya çalışın. Böyle bir uyarı da yapmış olayım size. Bunun yanı sıra bomba bir haber var. Gerçekten böyle hani evinize, ailenize bomba gibi düşecek iyi, olumlu bir haberden bahsediyorum. Atama, devlet kapısında bir iş, mahkeme işi, hayırlı bir haber elbette ki. Böyle bir haber bekleyenler varsa aramızda bu haberi de alırlar gibi görünüyor efendim.
Hadi inşallah diyerek şöyle tabağımıza geçelim. Şimdi tabak akarken, tabaktaki şekiller meydana çıkarken ben her zaman olduğu gibi aynı hatırlatmayı yapacağım arkadaşlar. Nedir bu hatırlatmam? Biliyorsunuz ki bu bir genel açılım ve genel açılımlarda bizim %100 nokta atışı yapma şansımız elbette yok. O yüzden her zaman söylediğim gibi bilenler mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile izlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Özellikle yükselen burcunuzu da dinlemeniz çok önemli. Şimdi şöyle tabak iyice bir aksın istiyorum ama maalesef burada kaldı. Maalesef diyorum çünkü biraz böyle iç dünyanızda bir sıkıntılar var gibi. Yani şimdi aslında akış güzel. Fincan zaten bize çok güzel şeyler söyledi. Ama iç dünyanızda karamsarlık da var gibi görünüyor arkadaşlar. Yani şimdi bakın kafada projeler var dedik, atılmak istenen adımlar var dedik. Kendi fikirleriniz var. Belki hobilerinizi mesleğe çevirmek gibi, belki sektör değiştirmek gibi durumlar var dedik ama iç dünyanızda da bir karamsarlık çıktı. Şimdi bu karamsarlığın sebebi tabii ki herkes için bambaşka şeylerdir. Hepimizin hayatı farklı sonuçta. Hepimizin hayattan beklentileri de farklı, bakış açımız da farklı. Ama sizin bu iç dünyanızdaki bu karamsarlığın sebebi gerçekten enerji düşüklüğü. Bilmiyorum, fincanı şöyle göstereyim hatta ben size ne kadar görünüyor. Çok fazla bakın böyle üzerinizde uzaktan sizi izleyen, hayatınızı merak eden ve ciddi manada enerjinizi düşüren insanlar var. Bu insanların yaydığı enerjiyle iç dünyanızda bazı sıkıntılar yaşıyorsunuz. Yani o yüzden lütfen Ekim ayında bol bol herkes kendi inancı gereği okuyun kendinizi, okutun kendinizi, bir şeyler yapın. Yani bu enerjiyi yükseltmeye, kem gözlerden kendinizi korumaya çalışın. Dediğim gibi aslında her şey yolunda gidiyor, yolunda ilerliyor. Planlar, programlar çok güzel ama iç dünyanız o kadar karamsar ki hani karamsarlıkla ya da negatif düşünerek bu adımları hani atamazsınız zaten. O yüzden lütfen bu kötü enerjilerden kendinizi temizleyin diyorum. Bir kişi var, çalışan arkadaşlar için söylüyorum, hali hazırda bir yerde çalışan arkadaşlar için söylüyorum. Bir kişi var arkanızdan iş çeviriyor. Haberiniz olsun. Çalışma ortamınızda işverenseniz belki iş verdiklerinizden birisi, her ne iş yapıyor olursanız olun, bir kişi var ki gerçekten ondan kendinizi koruyup kollamaya çalışın. Yengeçler zaten hisleri kuvvetli kişilerdir. Bunu yüksek ihtimalle tahmin de ediyorsunuzdur. Bu kişi arkanızdan iş çeviriyor. O kişiye de dikkat edin sevgili burçtaşlarım diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim.
Zaten beni yakından takip edenler bilirler ki ben böyle genel açılımlarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi aldım elime canım melek kartlarımı. Bunlar benim biliyorsunuz artık canım melek kartlarım. Şöyle açayım, sizin de enerjiniz kartlarıma bir bulaşsın. Ben bu kartlarla soru cevap seansları da yapıyorum ve çok başarılı geçiyor arkadaşlar. O yüzden sizler için de şöyle bir yengeç olarak karıştırarak hemen mesajı almak istiyorum. Oo, harika. Gelebilecek en net kart geldi. Evet kart. Şimdi size diyor ki burada şöyle yaklaştırıyorum ki siz de okuyun. Kalbindeki sorunun cevabı evet. Yani neyse kalbinizdeki soru. Bu işi alabilecek miyim? Evet. Bu ay borçlarımdan kurtulabilecek miyim? Evet. Bu ay önüme yeni fırsatlar çıkacak mı? Evet. Neyse kalbinizdeki soru bunun cevabının evet olduğunu söylüyor. Dediğim gibi en net karttır. Bir yengeç olarak beni çok mutlu etti. Dilerim ki sizleri de mutlu etmiştir efendim. Beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa, videolarıma abone olmadan izleyenler varsa kanalıma lütfen abone olarak bana destek olmayı ihmal etmeyin diyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşmeyi diliyorum efendim. Hoşçakalın.